Cici kuş, cici kuş. Evet. Gördüğünüz gibi benim ilk gerçek hayat videomda benim cici kuşum yeşil yer alıyor. Değil mi? Hemen şöyle alalım. Gel. Aynası da var şöyle. Çok tatlı. Bu normalde benim kafama falan geliyor. Ama yüzümü gösteremeyeceğim için. Oy. Yerim ya ben seni. Yerim ya. Yerim. Şunun tatlılığına bakın ya. Durun. Ana uçuyorlar. Kafesi içinde uçmasaydı iyiydi. Bu arada artık yorum atsanız sevineceğim. Değil mi cici kuş? Yorum atsınlar. Değil mi cici kuş? Yorum atsınlar. Hı? Yorum atsınlar bence. Sen de? Evet. Tamam. Hadi. Bay bay.